Dayı ben bugün Cengiz Bey'in yanına uğradım. Restoranda çalışacak bayan eleman arıyorlarmış.
Cengiz. Cengiz kimdi ya?
Hani sabah kahvaltı yaptığımız yerin sahibi. Aynı zamanda Gülşah ablanın akrabası.
Ha tamam.
Nasıl yani? Sen Cengiz'in yanında mı çalışacaksın?
Evet Gülşah abla, söylemiştim sana zaten. Desteklemiştin sen de.
Ben ne bileyim, böyle ufak tefek anket işleri falan yapacaksın sanmıştım.
Ne fark ediyor ki?
Yok yani bence Cengiz'in yanında çalışman hiç uygun düşmez.
Allah Allah! Niye uygun düşmüyormuş? Hem bu Cengiz senin akraban değil mi?
Uzaktan akrabam.
Bana bak, yoksa bir yamuğu falan mı var?
Yok canım. Namuslu, temiz adam. Ama işte.
Dayı izin ver çalışayım. Hem vaktim de var. Dershaneyle çakışmıyor. Lütfen.
Eh, tamam madem bu kadar heves ettin, bir dene bakalım, çalış.
Oley.
Gülşah'ın da akrabası.
Ben çocuklara bakayım.
Tamam hayatım.
Teşekkür ederim dayı.
Ne demek kızım, madem sen istedin? Gülşah, gelmiyor musun kız?
Geliyorum.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
Olur mu öyle bir şey? Yolumun üzeriydi. Hiç önemli değil. Akşam yedide alırım seni buradan.
Yok zahmet etmeyin siz. Ben gelirim.
İpek. Geç bakalım içeri. Geç geç geç.
Peki Gülşah abla.
Ne işin var senin burada? He? Ay niyetin ne senin?
İpeği bıraktım. Ne var ki?
Sen bütün çalışanlarını böyle eve mi bırakıyorsun? Bana bak, benim sinirimi tepeme çıkarma Cengiz. Uzak dur. Benden de ailemden de.
Gülşah bak. Evet de alıp götüreyim seni buralardan. Bir zamanlar hayalini kurduğumuz her şeye sahibim şimdi.
Ay neyin hayalini kurmuşuz biz ya?
Ya hani zengin olacaktık, yatımız katımız olacaktı.
Ay eksik olsun zenginlik. Ben hayatımdan mutluyum. Kocamı da seviyorum. Bana bak, bir daha buralarda dolanma, gözüme de görünme, tamam mı? Ne seninle ne başkasıyla şuradan şuraya gitmem. Haberin olsun.
Sen o adamın arabasına niye bindin? Taksinin dolmuşun suyu mu çıktı?
Teklif etti, kabul ettim. Çok iyi, çok nazik bir adam. Akşam da evde partisi varmış. Davet etti.
Bak bak bak. Partiye gidecekmiş. <laughs> Ben senin dayına söyleyeyim de bacaklarını kırsın.
Ben dayımdan izin alırım.
Dayın izin verse bile ben vermiyorum, tamam mı? O adamla sıkı fıkı olmayacaksın.
Ya ne oluyor ya? Çocuk muyum ben? Kendi kararlarımı kendim verebilirim. Ayrıca sen izin versen de vermesen de ben o partiye gideceğim.
Şu masalarını da biraz çekelim. Ondan sonra güzel olacak.
Sen utanmıyor musun yarı yaşında kızı evine çağırmaya?
Sadece o değil ya. Bir sürü insan çağırdım.
Olmaz öyle şey. İpek senin evine falan gelemez. Ara bir şey söyle, iptal oldu parti falan de.
Nedenmiş o? Kıskandın mı yoksa?
Kimi kıskanacağım? Ya bana emanet edilmiş bir çocuğu mu kıskanacağım?
Bu kadar söylendiğine göre.
Ya ben İpek'i korumaya çalışıyorum, tamam mı?
Sen hala beni seviyorsun Gülşah. Bunu kabul et.
Cengiz sen beni dinlemiyorsun galiba.
Biz birbirimizin aşkıydık.
İyi de o çok eskidendi. İkimiz de çok gençtik. Köprünün altından çok sular aktı. Ben kocamı seviyorum ya, ona aşığım. Anlatamıyorum galiba.
Sana inanmıyorum.
Ay İpek! Kudret!
Dayım daha gelmedi.
İpekciğim. Bak canım.
Bana canım falan deme. Dayımı aldatıyorsun sen ya.
Aa.
Hem de akrabam dediğin o adamla.
Ay, olur mu öyle şey? Ay, dur dinle. Dur, dur. Hiç öyle şey olur mu? İnan ki göründüğü gibi değil vallahi. Dinle. Bak şimdi her şeyi anlatacağım. Cengiz'le biz senin yaşlarındayken, yani çok gençken böyle birbirimize aşıktık. Sonra yürümedi, ayrıldık. Yani önemli bir şey değil. Çok eski bir hikaye. O yüzden dayına bahsetmedim. Şimdi boşu boşuna şüphelenir, bir şey olur. Benim için önemli.
O yüzden mi hala saklıyorsun bu fotoğrafı? Dolabı açtığımda buldum.
Canım ne var bunda? Böyle gençlik hatırası diye saklamışım işte. Önemli bir şey değil ki.
Kızlar, şey akşamki yemek için üstümü değiştirmeye geldim de mağazadan takımım gelecekti, geldi mi?
Geldi. Dolapta.
Heh, İyi. Aa, İpekciğim, senin bu halin ne? Niye ağlıyorsun sen?
Dayı, ben işi bırakacağım ya.
Bu mu yani? Bunun için mi üzüyorsun kendini böyle? Bırak kızım, ne olacak ki? Ben zaten sen ısrar ettin diye izin vermiştim.
Neyse, biraz ders çalışayım.
Çalışmak ağır geldi herhalde. Tabii herkese göre değil ter dökmek, değil mi? Hadi ben üstümü değiştireyim. Aa, sen uyumadın mı daha hayatım?
Uyuyamadım. Çünkü sana anlatmam gereken bir şey var.
Hayırdır inşallah.
Ya aslında daha önceden söyleyecektim ama söyleyemedim işte. Şu Cengiz var ya, restorandaki.
Ha? Evet.
O benim akrabam değil Kudret.
Ne?
Yani biz çok önceden, böyle çok gençken onunla aşıktık birbirimize. Ama sonra ayrıldık. Yani ben de sana söyleyemedim. Çünkü cesaret edemedim. Aslında söyleyecektim. Sonra böyle kızarsın, kıskanıp yanlış bir şey yaparsın diye söyleyemedim işte.
Ben öyle bir adam mıyım Gülşah? Değilim değil mi? Bana söylemen gerektiğini hissettiğim bir şey olursa hemen söyle, tamam mı?
Ne bileyim. Seni o kadar çok seviyorum ki. Aramızda ufacık bir şüphe girecek diye ödüm patlıyor.
Hayatım, sen bana dürüst olduğun sürece aramıza kıl kadar şüphe giremez.
Giremez değil mi?
Giremez.
Ay. Ay. Oh, Allah'a şükür.
Bazen de yakınlarımızın gizlemek zorunda kaldığı eski hayatlarına şahit oluruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.